Sesli Kitap Karagöz'den Bilmece. Bu kitabımız diyalog halindedir. Karagöz'üm, bilmece bilir misin? Maşallah, hem de nasıl? Ya! Ne sandın? Her bilmecenin cevabı bendedir. Peki sana bir tane sorayım mı? Sor bakalım. Sokaktan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Bil bakalım bu nedir? Bunu bilmeyecek ne var? Tabii ki tahta kurusu. Hiç olur mu Karagöz'üm? Olur olur. Sokaktan bir tane al, bak eve gelince nasıl bin tane olur. Bilemedin, cevap nar olacaktı. İstersen sana tekerleme söyleyeyim. Söyle ama uydurmaca olmasın. Değirmene girdi köpek, değirmenci vurdu kötek. Hem köpek yedi kötek, hem kötek yedi köpek. Bu nasıl iş? Köpek değirmencinin mi? Sana ne efendim, kiminse kimin. Dinle bak öğrendim, köpek yedi kötek, değirmenci yedi köpek. Yine yanlış anlamışsın, başka sorayım. Yer altında kırmızı minare, bil bakalım bu ne? Ne olacak, tabii ki de minare. Olmadı, bilmecenin cevabı havuç. Sen de nohut ye avuç avuç. Kızma Karagöz'ü, sana yeni bir bilmece sorayım. Sor bakalım. Sarı sarkar düşerim diye korkar. Bildim, yumurta. Çünkü yumurta kırılınca içinden sarısı sarkar. Bilemedin Karagöz'üm, cevap armut olacaktı. Bilmece çözmek hoşuma gitti, bir tane daha sor. Tamam ama bu son. Bir ufacık fıçıcık, içi dolu turşucuk. Turşu fıçısı. Hayır dersen fıçı turşusu. Kızma Karagöz'üm, cevap basitti, limon. Bu kadar yeter. Şimdi de ben sana soracağım. Sor bakalım Karagöz'üm, kulak ne işe yarar? Bu nasıl bilmece öyle Karagöz'üm? Tabii ki duymaya yarar. Bilemedin Hacı Cavcav, bilmecenin cevabı gözlük takmaya olacaktı. Gözlük takmaya mı? Niye şaşırdın Hacı Cavcav? Kulaklar olmasaydı nasıl gözlük takılacaktı? Tabii ki kulaklarımız gözlük takmaya yarar. Bir tane daha sor bakalım. Hangi havada yağmur yağmaz?
Güneşli hava desem bazen güneşli havada da yağmur yağar, bilemedim. Oyun havasında yağmur yağmaz Hacı Cavcav, oyun havasında. Bir tane daha sor bakalım, belki bunu bilirim. Hangi adam hamama girmez? Bunun cevabını biliyorum, kardan adam. Hadi son bir tane daha sor Karagöz'üm. Ben de bilmece çok Hacı Cavcav. Soruyorum işte, beynimiz ne işe yarar? Dur biraz düşüneyim, beynimizin çok işe yarıyor ama bilmecenin cevabı ne olabilir? Kabul et, bilemiyorsun Hacivat. Cevabı ben söylüyorum. Kafamızda ağırlık yapması için beynimiz vardır. Beynimiz olmasaydı rüzgarlı havalarda başımız üstümüzden uçup giderdi. İlahi Karagöz, sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün.